Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün başlıktan da anladığınız üzere evlilik teklifine benimle hazırlanıyorsunuz. Neden evlilik teklifinden haberim var? Ben bu şekilde olmasını istedim. En azından böyle hazırlanmak istedim. Çünkü her halükarda anlayacaktım ve e, sonrası böyle şey anladığımda ne giyeyim, ne yapayım falan hazırlanmam zor olacağı için tarihini bilmek istedim. Ne zaman edeceğini biliyorum ama organizasyon hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bugün gideceğimizi ve işte akşam sekizde organizasyonun olduğunu biliyorum. Onun haricinde başka hiçbir şey bilmiyorum. Ee, dediğim gibi ben bu şekilde olsun istedim. Hani herhangi bir organizasyon dahilinde yapılmasaydı işte başka yerlerde de e, olabilirdi ama organizasyon tutulduğu için birazcık hazırlanmış olmak istedim. O yüzden de bugün benimle hazırlanacaksınız. Şimdi duşa gireceğim. Sonrasında Melisa gelecek, işte beni hazırlayacak, <laughs> birazcık saç makyaj falan yapacağız. Tatlış bir pembe elbise aldım. Ee, beyazla böyle bağcıklı bir topuklu ayakkabı aldım. Ee, şu an saat bakıyorum hemen iki gibi. Bizim beş buçukta buradan çıkmış olmamız gerekiyor ve ben şu anda video <laughs> çekiyorum. Hemen gideceğim, hızlıca bir duş alacağım. Saçlarımı umarım kurutabiliriz o zamana kadar. Böyle küçük örgüler istiyorum. Sonra yarım topuz ve gerisini maşa yapacağız. Yani bu fikri Melisa sundu bana. Neyse çok fazla uzatmayayım. Şimdi hemen bir duş alıp geri geliyorum. Evet, şimdi ben duşumu aldım. Melisa da geldi. Bizdeki rahatlık, kendimize bir kahve yaptık.
Böyle bir şey yapacağız.
Şimdi Melisa beni hazırlıyor. <laughs> Konuş mikrofonla. <laughs> Saçım yapılıyor efendim. Ben kuafördeymişim gibi hissediyorum şu an. Şık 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 şık. Saatlerimiz üçü gösteriyor. İki buçuk saatimiz var. Bizdeki rahatlığı görmezsin ama. Elbisemi bile az önce terziden aldı annem. Ben de bu rahatlıkta ne diyor yani? Aşka toka arıyorsun.
Ay o kadar güzel bir oda ki. Aslında yanlış yere toka arıyorum da. Bir dakika.
Nasıl bir şey arıyorsun?
Şey video açık ya. Bir şey yapamıyorum yani şu an.
Nasıl bir şey arıyorsun? Bir şey yapamıyorum diye beni iyi olacak.
Normal toka.
Lastik falan mı?
Hı hı.
Lastikimiz şurada aşkım. Öyle yani, ben şimdi hızlı çekimi alıyorum burada. Siz beni izleyin.
Bakalım. Şey, yani hareketleri belli olmayacak. Bunları da alacağız. Şimdi şuraya kadar öreceğim ben. Sen şöyle dur. Şey ne nasıl biliyor ki?
Şey suyu bana diyor, ben diyor, ablam gelecek kardeşim, ablası neyse alacağım. Yani ben yani ne bekliyorsun? Abi ben ya, yolcu saçım oldu.
Ya sen de ağlamışsın hayatım, ağlamışsın.
Aa, acıyor neyse. Acıyor.
Şey. Ay acıyor diye böyle tükürüyorsun sen. O kadar mı diyecektim ya? İyi oldu şu an. Bir şey değil, değil. Değil, değil.
Ha, anam çok soruyor. Ben sandım. Anam şey, pantolon küllü yaptı. Yine demiş şey, buraya verdim elbiseyi. Bir pantolon verdik, ne kadar olacak? Geldi burada çaldı. Sonra terzi.
Şey. Ölüp de bir şey. Normal daha çok.
Köpük banyosu yapıyoruz Cenk. Hayır, insanlar bunu kafasına boca ediyor ve bir şey olmuyor. Ben yapınca. Şimdi buraya bunsuz yaptık. Birazcık kabardı. Bir de bunu deniyoruz. Bununla olmazsa saçımı yıkayacağız. Ve saat üç. <laughs> Bizdeki rahatlığı görmezsin ama.
Ne olacak be?
Olacak ayol sence. Onur abimiz. <laughs> Siz beşte hazırım demedim diye.
Ay o kadar masraf yaptı ya.
Ne kadar? Çok. Güzel güzel yaptın.
Ay az kalsın. Neyse.
Bir şey pot kırıyordun değil mi? Herkes böyle yanımda. Ben bazen şey bak sakın ha dikkat et benim haberim yok falan diye bazen uyarıyorum. Buse'ye falan telefon benden dönüyor ki bak telefon diyorum benden uzak tut döndür bir şekilde görürüm.
Ay babaannem ben küçükken benim doğum günü sürprizlerimi bozuyordu hep ya.
<laughs> Niye?
Annemlere söyleme de onlar sana sürpriz yapacak falan diyordu.
Ha.
Ya niye söylüyorsun bana mesela böyle bir şey?
Ben mesela ben mesela Onur'a doğum günü kutlarken son raddeye kadar Onur'a teknede olduğunun şeyini vermedim.
Evet.
Anlamadı.
Hatta çocuğa avcılardayım dedin. Hatta o da yetişeceğim sandı. Çünkü avcılar çok yakın bir yer.
Şey anlasaydı daha iyiydi aslında.
Ama yetişemedi. Aynen.
<laughs> Gerçekten mahvolduk o gün. Benim sinir katsayısı böyle. Güzelmişti yani.
Ya kafanı sen çevirme.
Tamam. Beni de uçuk ha. Şiddet görüyorum. Böyle daha mı iyi olur sence?
Kalkmayın.
Şimdi saçımın maşasını en son yapmaya karar verdik. Çünkü biraz zamanımız var. Artı zaten organizasyona çok uzun bir zamanımız var. dört saat kadar falan. O yüzden şimdi Melisa'yla birlikte makyaj yapacağız. Sonrasında saçımı yapacağız. Ve size kıyafetimi göstereceğim. Hala göstermedim. Fark etmişsiniz. <laughs> Cildimi nemlendirdim.
Başlayalım.
Ne oldu kız? Başına gelen kırılmış mı?
Kırılmış.
Olur öyle şeyler canım.
Aa, içi de kırılmış.
Aa, ne yaptın sen ana?
Aa, üstüne bastık biz bunun dün.
İyi bari hatasını biliyor. Başka?
Kapağı. Aa.
Görüyorsun. Başlıyorum aşkım. Şimdi fondötenle başlıyorum. Başla. Ne yapıyorsan artık. <laughs>
Şey ben makyaj yapmasını bilmiyorum da yeni yeni öğreniyorum.
Ben de çok bilmiyorum.
<laughs> Utanırım lan ben.
Niye?
<laughs> Yanlış yaparsam falan diye.
Acemiyiz. Baştan uyaralım. Ben bilmediğim halde hazırlık videolarında sürekli makyaj yapıyorum. Bu arada cildimizi nemlendirerek söylemiş de olabilirim. Mesela şu Beauty Blender'ı çoğu insan e, ıslatıyor. Ben üşeniyorum.
Niye?
Gidip ıslatmaya.
Neyi?
<laughs> Şunu ıslatmaya.
Ha, bu mu?
He.
<laughs> Makyaj malzemesinin ismini bilmiyorum.
Süngeri.
Kapatıcı olduğunu biliyorum sadece.
<laughs> Bir yerlerimizi kapatıyor diye.
Ben diyorum ki ben kapatıcı almak istiyorum diyorum. Melek Su da bana diyor ki al bunu al diyor. Ben de onu alıyorum.
Ya melek, melek yapar.
Şey, ağzımı öyle yapmadan nasıl yapacağım?
Nasıl yapmadın? E yap. Ben maskara sürerken falan yapıyorum yani. Bu arada hemen şey yapıp küçük bir doğum günü <laughs> pastası üfletip devam etmemiz gerekiyor.
Bilmiyorum.
Çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Evet.
Bu arada Melisa bir taraftan hala vlog çekiyor. Bilmiyorum bunu söyledim ama e, yüzük falan almaya gittiklerinde beraber gittikleri için bir vlog başlattı. Bir şeyler çekiyor, ne çekiyor hiçbir fikrim yok, göstermiyor bana. Sadece küçük bir kesitini gösterdi. Orada hiçbir şey görmüyorum zaten. Sadece gidiyorlar. E, onun da videosu büyük ihtimal gelecek.
Vlog demişken. Şurada da benim telefonum dursun bari. Bir taşla iki kuş.
Öyle yani. Hem de zaten organizasyon da video çekecek değil mi?
Ama <laughs> evet.
Orada onun videosunu da aldığımızda büyük... Ya bir şekilde bir video yapacağım ben size. Irağa dolu.
Bir çeşit.
Ay bak bu maskarayı... Şey, maskara. Bu kapatıcıyı özlemişim ya.
<laughs>
Melo bana far sürüyor muyuz? Farı da Berna yapar ha.
Ben hiç far sürmem hayatımda.
Ben de hiç far sürmeyi beceremem. Neyse dur bakayım, belki Berna yapar.
Deneriz ya. Şey, koyudan açığa mıydı? Açıktan koyuya mıydı? Öyle bir şeydi.
Aslında çok zor bir şey değil far sürmek ama niyeyse bir şey değilim ya. Bilmiyorum, bir tane daha olmasın.
Nette de görüyor musun?
Netler.
Fırçasına baktım.
Bakın ona. <laughs>
Ana.
Oldu.
Kirpimi kıvırmayı unuttum.
Vardı kapatıcı şurada.
Ben kırmıştım hatta.
Kırık değil kız o. O şey parçası vardı.
Şeyini, parçasını kırdım.
Açık daha süreceğim. Bizde şey yapmıyor. Evdeki her şey Beaulis şu an. Kapatıcı, fondöten, maskara. Birazdan pudra süreceğim. Pudra da Beaulis. Canım Beaulis.
Reklam yok.
Reklam değil ha. Kız bir de böyle şeylere başıma bela olması param yok zaten. Yana. Şimdi Beaulis'in şu transparan pudrasını kullanacağım. Bir de Reveal Me markasının şu baking pudrasıyla baking yapacağım. Neyse bitirdim arkadaşlar.
Yok, bitirmedim değil mi?
Bitirdi. Maskaraya maşallah gözlere bak.
<clears throat> Şey.
Ne arıyoruz? Allık mı?
Hı hı. Hangisi olursa.
Hangisini sürersen ne olur?
Esmerim ya. Biraz bazıları
Dikkat et o biraz şeyli, pigmentli. Palyaçoyu değil mi bir de?
uçacak zaten.
<laughs> Uçacak ya deyip.
Böyle mi oluyor da? Ana.
Birazcık yoğun olur şey.
Bu, bu özelliği nereden öğrendin diye sormayın. Yapmak istiyorum, yapıyorum yani.
Hiç. Bizim e, şeyde makyajda bu mantık aramayın.
<laughs> Bilgi sıfır.
Melek olsaydı bizim makyajlar burada.
O da gelmek istedi de.
İşte araba sıkıntı.
Ay olmadı ya. Bu renk bana olmadı.
Neyse ama ne yapacaksın? Ha, siyah fondöteni yok zaten.
Ama kapatıcım vardı.
Daha. Burada her yerime pudra sürebiliyorum ben. Manyak mıyım neyim bilmiyorum.
Ben de öyle yaptım. Ya öyle oluyor mu normalde?
Evet, ben tam doğrusu o zaman. Ben niye sıfır cahilmiş gibi davranıyorum ya? Aa, böyle yapıyoruz baking'i zaten. Dur. Batırdım her yere.
Tamam oldu. Bu uçar zaten.
Uçar. Şuradan bir fırça alabilir miyim? Şu siyahlısı olanını. Onu. Yes. Thanks. Şunu dağıtıyoruz.
Hmm. Şey.
Aradık.
Bir şey aramadık. Şunun dudağını silsem ne olur ki?
Ayağımızın altına şöyle rujumu en son süreyim. Unutmayayım. Çerçeve yapayım.
Ben şey yapacağım ya, video çekeceğim ya. Ne eksik var şu an bende? Hiçbir şey. Zaten bu kadar.
Yok. Aynen.
Dudak kombom çok güzel.
Beaulis'in şu allığını kullanacağım.
Flormar iki yüz otuz bir.
Emily yok mu Emily?
Emily vardı da o bitti.
Oo.
Çakma.
Nasıl bitiriyorsun kız?
Ha bak keşke bunu sürseydim. Rujum az kaldı. Ben de böyle pıtı pıtı yapıyorum. Allık yapıyorum rujumla.
Aa, kahre perişan olmaya o zaman.
Bir de şöyle bir ruj aldım da. Bu da hiç bana yakışmıyor.
O da mı Beaulis?
Ama rengi öyle.
Bak. Oo, tam bizim Buse'nin sevdiği renkler biliyor musun?
Güzel. Ben yiyesim geliyor.
Aa.
<laughs> Yiyesim geliyor. Ne yapayım? Benimkisi bunzan. Şöyle.
Şey, ilk defa YouTube videosu çekiyormuş gibi tipimiz yok mu?
yüz altmış dokuz like at. Ben ilk defa çekiyorum.
İlk YouTube videomuz arkadaşlar diye. Şöyle allık geçtim. Bir tık. Ya aslında bol değil. Ben hep çok diyorum. Sonra kameradan izliyorum ve çok değil asla. Lütfen siz de şaşırıyorsunuz. Bunun neresi çok diye. Ee, çok değil şu an iyi evet. Belki ilerleyen zamanlarda ekleyebilirim çıkana kadar. Oy. Elimi soymuş sandı.
Nasıl olsun bacım? Bir yorumlarda yazın.
İyice.
Herhalde makyajım. Sanki bir şey daha vardı. Ne var? Yok mu?
Highlighter var mı?
<clears throat> Babamı söyle.
Şuralara da küçük beauty blender'lar. Bakın makyajım böyle. Maskara ve highlighter'ım kaldı. Bir de dudağım kaldı. Bence fena durmuyorum. Nasılım bacım?
Benim rujuma bak. Güzel.
Highlighter süreceğim.
Renk tonu geçişi olmuş. Şöyle zağıt biraz. Tamam. Şuraları da tel tokayla tutturalım.
Yok be, bence iyi.
Ya bir şey olursa?
Biraz elektrikleniyor işte. Ben saçımı yıkayınca böyle oluyor.
O zaman olsun, bir şey olmaz.
Ben maskara süreceğim.
Spreyim var.
Olması lazım şurada bir.
Tamam.
Kocaman.
Tamam, sprey sıkarız.
Maskara sürüyorum. Şey, highlighter'a geçiyorum hemen. Highlighter fırçamı alabilir miyim? Şu yayık olan. Aynen.
Hiç bilmiyorum ya.
<laughs>
Mesela hiç öyle şeyler kullanmadım. Ne işe yarıyor? Parlatıyor.
Yes. Videolarda güzel çıkmalıyım. Kamerada, fotoğraflarda.
Krem sürseydim daha hoş olurdu sanki.
Alır mı?
Hmm.
Zeziyim. Dinlemedim beni.
Bu masanın ışığı çok güzel ya. O zaman düzleştirici nerede?
Düzleştirici şu çekmecede olabilir. Şöyle göz pınarlarıma, burnuma ve yanaklarıma birazcık highlighter geçtim.
Sakal.
Yani gidene kadar duruma göre tekrardan sürülebilir bunlar. Bir bakmak lazım yani.
Böyle, böyle iyi mi?
Bence şöyle güzel duruyor. Hı. Ee, bir tek maskaram kaldı. Saçlarım böyle oldu.
Şey, sıcağı gördü ya.
Şimdi birazcık çok maşa maşa duruyor ama saatimiz daha olduğu için düşecek. Ee, son bu bağladığımız yer kaldı. Oraya yapıyoruz. Bitmek üzere, çok heyecanlandım. Ya çok tatlı oldu.
Resmen açıldı. Çıkıyor şöyle, keseyim mi?
Şimdi Melisa saçımı bağlarken şuradan şu çıktı. Kesiyoruz. Sorunları çözme yöntemi. <laughs> Saçlarını sorunları çözdük.
Artık sorun kalmadı.
Ne yapalım? Benim tahammül seviyem. Şimdi ben makyajımı falan tamamladım. Şöyleyim. Saçım, makyajım. Üzerimde giyindim. Normalde kolye takacaktım, takmadım. Küpe ve sadece saat taktım. Kombinim böyle. Ayakkabılarım bu şekilde bağcıklı. Üstüm bu şekilde. Ee, biz hazır sayılırız. Birazdan çıkacağız. Zaten bir sonraki videoları büyük ihtimal paylaşırım bundan sonra. Artık nasıl bir çekim olacak, ne olacak hiçbir fikrim yok ama kendimi çok beğendim. Böyleyim.